Merhaba ve kanalımıza hoş geldiniz. Yaz sabahlarında güne başlamak için içilen o bir fincan kahve veya öğleden sonra serin bir esinti eşliğinde yudumlanan o bardak çay. Bunlar birçoğumuzun vazgeçilmez ritüelleri. Ama bir de sürekli duyduğumuz bir uyarı var. Kahve ve çay vücudu susatır, yazın tüketimini azaltmak gerekir. Peki bu ne kadar doğru? Bu sevdiğimiz içecekler sıcak yaz günlerinde bize dost mu yoksa düşman mı? Bu çok yaygın inanışın ardındaki bilimsel gerçekleri öğrenmek için bugün yine stüdyomuzda bize her zaman en doğru ve en net bilgileri sunan diyetisyen Saniye Ayme var. Hoş geldiniz Saniye Anne.
Hoş buldum Aslı. Bu konu doğru bilinen yanlışların en güzel örneklerinden biridir. Ve bu yanlış inanış insanları sevdikleri şeylerden mahrum bırakabildiği gibi bazen daha sağlıksız alternatiflere yöneltebiliyor. Soruna en başından net bir cevap verelim. Normal, ölçülü miktarlarda tüketilen kahve ve çay vücudu susatmaz, yani dehidre etmez. Bu bir şehir efsanesidir.
Bu çok net bir başlangıç oldu. Yani bu bir efsane. Peki bu efsane nereden çıkıyor? Neden böyle bir inanış var? Kahvenin veya çayın içinde vücuttan su atımına neden olan bir şey yok mu?
Var ama hikayenin tamamı bu değil. Bu efsanenin temelinde hem kahvenin hem de çayın içinde bulunan kafein maddesi yatar. Kafein, evet, hafif bir diüretiktir. Yani böbrekleri uyararak idrar üretimini bir miktar artırır. Ancak bilimsel çalışmaların bize gösterdiği çok net bir gerçek var. Ölçülü tüketimde, örneğin günde 2-3 fincan kahve veya 4-5 bardak çay, kafeinin bu hafif diüretik etkisi o içeceğin içinde aldığınız su miktarının yanında yok denecek kadar azdır. Yani bir fincan kahve içtiğinizde içindeki 200 mililitre suyun belki sadece küçük bir kısmını idrarla fazladan atarsınız ama geri kalan büyük kısım vücudunuzun hidrasyonuna katkı sağlar. Yani net etki su kaybı değil, tam tersine sıvı kazancıdır.
Bu harika bir bilgi. Yani aslında net etki sıvı kazancı. Peki Saniye Anne, o zaman neden yazın kahve veya çay içtikten sonra bazen kendimizi daha yorgun veya daha susamış hissedebiliyoruz? Bu durumun sebebi nedir?
İşte asıl konuşmamız gereken konu da bu. Suçlu kahve veya çayın kendisi değil, onu nasıl ve neyle birlikte tükettiğimizdir. Yazın yapılan iki büyük hata var. Birincisi ve en tehlikelisi soğuk kahve veya soğuk çay adı altında içtiğimiz şeker bombalarıdır. O kremalı, şuruplu, bol şekerli frapeler veya hazır satılan şişelenmiş soğuk çaylar. Onlar birer kahve veya çay değil, sıvı birer tatlıdır. İçlerindeki muazzam miktardaki şeker kan şekerinizi bir anda fırlatır ve sonra aynı hızla düşürür. İşte o çöküş anı size yorgunluk ve daha fazla susuzluk hissi olarak geri döner.
Anam yıllar önce yazın sürekli halsizlikten şikayet eden bir danışanım vardı. Meğerse her gün serinlemek için büyük bir bardak şuruplu soğuk kahve içiyormuş. Sadece onu kesip yerine evde yaptığı sade buzlu kahveyi koyduğumuzda tüm enerji sorunu çözülmüştü. Yani asıl düşman içine eklenen şeker. Peki ya ikinci büyük hata nedir? İkinci büyük hata ise yer değiştirme etkisidir. Yani bir iki bardak kahve veya çay içip ben bugün sıvı ihtiyacımı karşıladım diye düşünerek asıl içmemiz gereken suyu ihmal etmektir. Sorun kahve içmek değil, kahve içip su içmeyi unutmaktır. Kahve ve çay asla suyun yerini tutmaz. Onları birer keyif içeceği, suyu ise hayati bir ihtiyaç olarak görmeliyiz. Yaz aylarında en doğru strateji şudur. İçtiğiniz her bir fincan kahve veya çay için yanına mutlaka bir büyük bardak su koyun. Bu alışkanlık hem kafeinin olası hafif diüretik etkisini tamamen ortadan kaldırır hem de gün boyu yeterli sıvı almanızı garanti eder. Saniye Anne, bu paha biçilmez bilgiler için çok teşekkür ederiz. Artık bu efsanenin arkasındaki gerçekleri ve yazın kahve çay keyfini nasıl sağlıklı bir şekilde sürdürebileceğimizi biliyoruz. Eğer siz de bu sohbeti faydalı bulduysanız, videoyu beğenmeyi ve bu önemli bilgileri sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Sizin favori yaz kahveniz veya çayınız hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Sağlıklı ve bilinçli seçimler yapmak için kanalımıza abone olun. Sağlıkla kalın.